Bir hoş oluyor ya.
Eve gel eve.
He.
Burada piyasa yapıyoruz.
Oy, zehir gibiymiş bu da nam.
Ee?
Selamun aleyküm beyler.
Sesi yankılanıyor oğlum.
<laughs>
Bong'un kafası neymiş da.
Aa, neymiş ya? Neymiş böyle ya? Uuu. Sıra bende, sıra bende.
Siktir git lan evimden. Orospu evladı galiba. Şey, okuyun boşalınca erkekler bildin mi? <laughs>
<laughs> Harbiden.
Ya bu neymiş? Bu ne tam olarak?
Bu para saçma harbiden para saçıyormuş Enes.
Çıkın lan evimden.
Hayırdır? Sen çok zengin bir kardeşimize benziyorsun.
E, bin dolar.
Patla. Başladık amına koyayım.
Çevir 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 çevir.
Çeviriyorum.
Çevir çevir çevir.
Yarak gibi bir şey vermesin artık. Vallahi sıktı.
Oba.
Bu araba ne kanka ya?
Para verdi, para verdi, para verdi. <laughs>
Yine kıyafet verdi.
Hayır. Hadi, hadi.
Gelseydi anası. Okkoyun nerede?
Dağdayım, bekliyorum.
Bende elli K var.
Dur, yarışa ne diyorsunuz?
Gel gel buraya gel. Yan yana dur.
bir, iki, üç. Git hadi git. Zaten yetişiyoruz.
Lan budur.